Herhangi bir savunma, kapsamlı, kompleks bir savunma sistemini envanterinize katmaya karar verdiğinizde bunun üretilmesi, elinize ulaşması, eğitiminin tamamlanması, lojistik altyapısının kurulması, örneğin savaş uçağında 5 ila 10 yıl sürüyor. Ondan sonra hizmete giriyor. Bunun teslimatları da bir 5-10 yıl sürüyor. Ondan sonra da örneğin F-16 örneğinde gördüğümüz gibi biz 1980'lerin başında yapmış olduğumuz bir uçak seçiminin sonuçları ve avantajları ve dezavantajlarıyla kaç yılındayız? 2025. Yani 40 yıldır ve daha en az bir 20 yıl daha bizim savunmamızın bel kemiğini oluşturacak 60 yıllık bir süreçte ele alınması gereken bir proje veya bir aktiviteden bahsediyoruz. Ve 3 aylık, 6 aylık veya 1 yıllık gündemlerle bu tip alımları ve bu tip projeleri yönetmeye kalktığınızda sonucu da çok sancılı ve aslında sizi kendinize zarar veren sonuçlar ortaya çıkıyor. Ben savaş uçağı konusunda Eurofighter alınması mesela benim hiç hoşuma gitmedi, açık söyleyeyim. Çünkü niye? Bakın, yani Türkiye 1983 yılında F-16'yı seçtiğinde tamam, konjonktür farklıydı. Soğuk savaş vardı. Amerika müttefiklerine değer veriyordu. Onlara teknoloji aktarıyordu. Teknoloji aktarımı biraz daha kolaydı ama biz F-16'nın Amerika dışındaki lisanslı imalatını yapan ikinci ülke olarak aldık bu uçağı. Avrupa bir, arkasına Avrupa ülkeleri için ortak bir üretim yapıldı Avrupa'da ve Türkiye'de üretildi. Çok değerli bir teknolojik girdi oldu Türkiye'ye o zaman. Türkiye'nin savunma sanayinin bugünlere ulaşmasının arkasında çok önemlidir. F-16 projesinde yetişen mühendis, orada elde edilen dokümantasyon, orada elde edilen üretim standartları Türkiye'nin bugün sadece kendi silahlarını üretmesini sağlamıyor. Türkiye'nin aynı zamanda ihracat pazarlarında önemli bir oyuncu olmasını sağlıyor. Çünkü ne diyoruz biz? NATO standartlarında, Batı standartlarında silah sistemleri üreten bir ülkeyiz. Bizim selling point'imiz bu. Yani Kuzey Kore, İran veya Çin'den farkı ne Türkiye'nin? Herkesin ulaşmaya çalıştığı Batı ve NATO standartlarında üretim yapabilen bir ülke. O sonra aradan 40 yıl geçti. Artık bu uçak eskidi. Bunun yerine bir üst modeli çıktı, F-35. Ondan zaten dışlanmış durumdayız. Tamam, peki bunun da iyi mi kötü mü olduğunu belki tartışırız ayrıca. Çünkü ben %100 de F-35'in mükemmel, harika, nefis bir çözüm olduğunu düşünen bir insan da değilim. Türkiye açısından bakıldığında en azından, ama bizim geldiğimiz 2025 yılında biz şu anda, yani amiyane tabiriyle söyleyeceğim, ne yazık ki Amerika'nın kapısında hala F-16 dileniyoruz. Bundan 40 yıl önce ortak imalatı için teknolojisini aldığımız bir ürünü hazır alabilmek için kapısında kamp kurmuş durumdayız Amerika'nın.